Peki Kenan, şöyle söyleyeyim. Ee, bilmeyen insanlar dinlediği için konuyu böyle bazı terminolojileri de açmak istiyorum insanların kafasına otursun diye.
Evet.
Mesela biz şimdi mesh tabanlı bir teknolojiden bahsediyoruz ya abi.
Evet.
Mesela şöyle bir terminoloji var. High resolution mesh, low resolution mesh. Ne demek bu abi?
Şimdi bir kere high ve low kavramı iki göreceli bir şey.
Evet.
Geçmişin high'ıyla bugünümüzün high'ı farklı.
Evet, doğru.
Geçmişin low'uyla bugünün low'u da farklı.
Farklı.
Yani bundan
Ama şöyle düşünebilirsin. Yani high abi geçmişte de gören adam için high, şu günün içinde gören için high abi. Low abi <laughs> geçmiş içinde low abi, şimdinin içinde low gibi düşün kafanda.
evet. Tabii ama şimdi mesela nasıl diyelim? Ee, bir cisim var. Bu cisim için ideal segment sayısı ne olmalıdır?
Evet.
Bu, bunun subjektif tarafları da var, objektif tarafları da var. Yani sen bir küreyi küre çizeceksin. Buna high diyorsun ve onun kenarlarını ben görüyorum.
Hı hı.
Subjektif olarak ben derim ki bu hiç de high olmamış. Çünkü bir kürenin oval olması gerekiyor ama kenarlarını görüyorum.
Tırtıkları görüyorum.
Bu nasıl bir high'lıktır derim. Demek ki ilk akla getiren şey bu. Bunun çizdiğin cismin silüetindeki kesikler sana low etkisi oluşturuyor beyninde. Yani bunun kenarlarını ben görüyorsam, eğer bu yuvarlak ya da smooth olması gereken bir cisim için ben ne kadar tırtık, ne kadar keskin hat görüyorsam bu low yapılmış herhalde derim kendi kendime.
Evet.
Böylece onun hiç o silüetini maksimum yumuşaklıkta çizildiği haline de high derim.
Yani mesela örnek vereyim sana. sekiz milyon poligona çizilmiş bir karakter düşün. sekiz milyon face, face'e çizilmiş mesh.
Evet. Tabii.
sekiz milyon. Sence bu high mıdır?
Yani high'dır.
<laughs> High'dır değil mi?
High'dır tabii ama şimdi ya bu, tabii bunun bu abartı sayılarda bu böyle. Ama mesela şimdi tabii milyara çıkma o başka bir metodolojiyle çıkıyor.
Ama ZBrush'ta bize milyara çıkıyorsun yani.
Ama oradaki tam olarak üçgen taban değil.
Tabii biliyorum. Biliyorum ama mesh'e çevirebiliyorsun onu.
Tabii.
Yani milyarlık mesh'i ver abi bana diyebiliyorsun. Öyle düşün.
Tabii de, diyebilirsin. Şimdi peki o zaman bir cismin hem e, high'ını çizdiysen hem low'unu çizdiysen bu ikisinin birlikte kullanıldığı bir teknik olmalı. Biz bunları niye ikisini çiziyoruz abi?
<laughs> Ya birileri bunu düşünmüş olmalı dünyada.
E, biri bunu düşünmüş olmalı.
<laughs>
Niye bir cismin hem high'ı hem low'u olsun? Doğru mu?
Değil mi?
Bu, onun arkasında bir sebep var.
Tamam. On, onlara gireceğiz. <laughs> Onlara gireceğiz. Onlar şimdi bu konuyu karıştırır.
Evet. O zaman şu tarafa geri dönelim bir.
Onlara da gireriz. Tamam.
Üç boyutlu cismin formatında neler olmalı? Şimdi üçgenler olmalı. Üçgenin kenarlarını kayıt altına aldık.
Kenarlar olmalı.
Tamam. Bir de shading bilgisini aldık. Yani üzerindeki aydınlatma, yani normal akışı bilgisi aslında o.
Aldık. Evet.
Yüzey normallerinin üçgenin üzerindeki alandaki akışını dedik bu shading parametresini.
Evet.
Bu da e, bitti mi? Bitmedi. Daha çok daha kritik bazı parametrelerimiz daha var. Bakalım neler var. Bir kere ne? Bu cismin üzerine sen piksel tabanlı bir resim kaplamak istiyorsan sana, sana U V bilgisi lazım.
U V bilgisi lazım sana.
Peki
Hatta birden fazla da U V bilgisi lazım olabilir.
tabii birden fazla U V de yapmak zorunda kalabilirsin.
Mesela.
Peki niye? Şimdi, şimdi U V'yi şöyle özetleyebiliriz.
Bir dakika. U V nedir abi?
Şimdi senin Üç boyutlu cismin üzerindeki noktalar üç boyutlular.
Evet.
Ama resimlerin ise iki boyutlu.
Doğru.
Yüzeyde gibiler.
Yani X, Y olarak düşünelim. Z yok abi.
Aynen. Aynen öyle.
Derinliği de Z dersek Z'miz yok ki resimde. Normal bir resimde.
Resimde, resimde de normalde e, derinlik yok. O zaman senin bu üç boyutlu cismin üzerine bu resmi kaplayabilmek için bu üç boyutlu cismin iki boyutlu düzleme açılmış olması gerekiyor.
Evet.
İşte her bir X, Y, Z için iki boyutlu düzleme açılsaydı, iki boyutlu dursaydı bu şey hangi noktaya tekabül ederdi bu resim üzerinde? Bu bilgileri maplemeye U V mapping deniyor.
Evet.
Yani her X, Y, Z'nin U V karşılığı, her üç boyutlu noktanın iki boyutlu yüzeydeki karşılığı. Bunu bir gerçek hayattan bir örnek daha verelim.
Tamam.
E, bu şey gibi düşün. Mesela bir e, futbol ya da eski plastik toplar var ya, bir topun var.
Evet.
Şimdi sen bu topun üzerine
Gene döndük dolaştık topa gülleye geldik mi?
evet, gülleye geldik.
<laughs> Dönüp dolaşıp oralara geliyoruz bak.
Evet, çünkü çok güzel bir örnek.
<laughs>
Şimdi sen düşün ki e, belli bir kağıdın üzerinde, düz bir şeyin üzerinde yazı, yazı e, resim çizebildiğin bir ortam var. Ama sen düşün ki üç boyutlu topun üzerine çizemiyorsun. Çünkü sen hep alışmışsın düz yüzeye çizmeye.
Evet.
Sonra diyorsun ki ya ben bu topu alayım, şurasından keseyim, şurasından keseyim, burasından keseyim, bunu böyle yüzeyi bir açayım önce.
Evet.
Sonra yeniden boyayayım.
Evet.
İşte aynen bu işleme benziyor. Cisim üç boyutlu, sen onu belli noktalarından kesmen lazım. Çünkü
Yani bunlara da bu kesme işlemidir seam deniyor.
aynen öyle. Sim noktası deniliyor ki sim e, kenarları aynen dikişler.
Dikişler yani, dikişler.
Aynen terzilik gibi, doğru.
Terzilik gibi düşün yani.
Sen bu üç boyutlu cismi belirli noktalarından kırman lazım. Çünkü gerçekte şu var. Şöyle bir e, soyut düşünmek gerekiyor burada. Üç boyutlu kapalı bir cismi sen sen yüzeyi açamazsın ki. Üst üste gelme oluşur.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela futbol topunun havasını çeksen, yüzeyi açmaya çalışsan, hiçbir yerden kesmeden ne olur?
Evet.
En azından iki yüzey üst üste gelir.
Evet.
E sen bunun gelmesini istemiyorsun.
Yani basmış olursun topu.
Tabii iki taraf aynı yere denk gelmiş olur.
Ama tam ortadan kessen iki yüzeyi de açabilirsin.
Aynen kapak şekilde açsan değil mi?
Aç-, açabilirsin.
Yüzey açılabilir. İşte her cismin üç boyutludan iki boyutlu açılması için nereden kesmek gerekir? Bu grafikçinin üzerinde düşünmesi gereken bir şey.
Bu da ilmi bir şey yani.
Aynen öyle. Bir uzmanlık konusu hem de.
Evet.
Şimdi sen bunu sere serpe baksan, hiç önemsemeden çizsen çok kötü açılma elde edilebilir.
Ve boyarken bağırırsın.
Tabii zor, zor hem, hem zorlanırsın hem de e, mesela nasıl başka olma çıkartabilirsin?
<laughs> Bağırıyor adam yani. Falan diyor.
Kötü açtığın için e, resmi alanını iyi kullanamayabilirsin. Resim, resim kare şeklinde kötü kullanmışsın.
Kullanabilirsin.
Piksellerin bazıları boşa gitmiş gibi. Yan etkileri var.
Boşa gitmiş. İsraf etmişsin.
Aynen öyle. O yüzden uzmanlık isteyen bir şey.
Evet.
Yani hatta bu işi sadece bu işi bilen kişiler var yabancı ülkede. Yani adam o grafik üretim pipeline'ında bana mesh gelir abi. Ben de çok ideal bir şekilde bunun U V'sini açarım. Bizde genelde Türkiye'de böyle bir pipeline'de ayrım yok. Biz bir grafik üretecek kişiden hem çizmesini hem U V'sini açmasını, kaplamasını hepsini isteriz. Türkiye'de işler böyle yürüyor. <laughs> Ama yabancı ülkede, başka bir ülkede, Avrupa'da, Amerika'da diyeyim, her birini e, birey olarak ayırmışlar.
Bir de iki bin beş yüz lira alsın istiyorlar.
Evet.
Bir de o var.
Bir de bir de bu var. Bu parantez içinde bunu söyleyeyim.
Evet. Hem hepsini çözsün hem de çok az para alsın.
<laughs> Evet.
Tamam, bunu da anladık. Demek ki her bir noktanın üç boyutlu cismin üzerindeki üçgenlerin her bir noktasının U V karşılıkları gerekiyor. Başta da senin de belirttiğin gibi bu bir tane olmak zorunda değil.
Evet değil.
Değil mi? Yani aynı üçgen ya şu şekilde açarsanız şöyle bir iki boyutlu düzlem açılış var. Biz de bir de şöyle bir açılımı daha yaptık. İkisini değişik değişik sebeplerle açılmasının nasıl bir, yani iki değişik şekilde açmanın neden böyle bir ihtiyaç olsun ki?
E çünkü şöyle düşün. Ben bir tanesine texture atacağım.
Hı hı.
Hatta üç tane açayım bak şimdi.
Hı hı.
Bir tane normal texture atacağım. Düz duvar atacağım.
Hı hı.
Bir tanesine duvarın kirli halini atacağım. Bir tanesine de light map hesaplatacağım. İlk önce şöyle diyeceğim.
Evet, hey.
Texture'ı parametrik yapacağım. İkinci U V'ye geç dediğin zaman duvar kirlenecek. Ve light map hesapladığın zaman da hem o kirli duvara hem o temiz duvara çarpabilecek. Mesela.
Gibi.
üç tane U V açtım bak şimdi.
Evet, üç değişik.
Mesela.
Bir de mesela U V açılımlarında şu da var. Mesela diyor, bazı e, mesela texturing işlemi için açtığın U V'de vertexlerin üst üste gelmesi sorun değil.
Evet, sorun değil.
Hatta üst üste gelmezse iyi bir durum bile.
İyi bir durum.
Tekrar oluşturabilirsin.
Tek.
Mesela duvarın texture açmak için onu öyle bir açarsın ki üzerinde texture tekrar eder.
Evet.
Ama bir başka bir U V açılımı tekrar kabul etmez.
Ama light map'te tekrar olamaz.
Mesela tekrar kabul etmez. Niye kabul etmez? Çünkü Lightmap şunu diyor. Bu e, üçgenin üzerine düşen ışık miktarını texture'a kaydedeyim diyor. Şimdi iki değişik üçgenin texture'daki karşılığı üst üste gelmişlerse kardeş benim ışığım mı buraya yansıtılacak, senin ışığın mı yansıtılacak? Sorun çıkıyor.
Senin gölgen mi düşecek buraya, benim gölgem mi?
Benim gölgem mi düşecek? Yani burada ne oluyor? Demek ki bazı U V map'ler tekrar kabul etmiyor, kaldırmıyor. Bazı U V map'ler tekrar olması güzel oluyor. Yine aynı şekilde normal grafikte de öyle. Normal grafik hesaplıyorsun sen. İki üçgeni üst üste getiremezsin. Niye getir? O zaman normali hesaplayan algoritma aynı hangi üçgenin normalini buraya yazayım diye şaşıracaktır.
Getiremez. Normal nerede abi? Hangisinin normali?
O yüzden de birden fazla U V açılımı ihtiyacı var. Kaçarı yok bunda.
Evet.
Çünkü karat-, ihtiyaç karakteristiğinden kaynaklanıyor. Tamam.
Bir dakika. Buradan ben gene seni çıkartıyorum. Senin bugün shader konuşasın var.
Çıkar bakalım.
Shader tamam, programı yapacağız. Abi şunu demeye çalışıyorum. Şimdi biz point cloud, voxel, mesh'te bir ayrım daha var abi. Oraya dönmek istiyorum ben. Çünkü bazı senin söylemeni istediğim şeyler var. Örneğin benim bir ekran kartım var abi. Bu kadar oyun yapılıyor biliyorsun. Bilmem ne yapılıyor. Bu ekran kartı biliyorsun veri geldiği zaman abi noktalar nerede? Edge'ler nerede? Üçgenler nerede diyor. Hemen çiziyor üçgenleri ve bir render oluşuyor. Burada üçgen çalışıyor zaten ekran kartında. Yani ben ona voxel de göndersem o üçgen biliyor. Nokta da göndersem zaten üçgenin noktası olduğu için vertex biliyor. Onun için aslında hep mesh teknolojisi kullanılıyor diye bahsediyoruz ya videolarımızda. İşte bu mesh'in tutmasındaki sebep, teknolojinin en temelinde bunun kullanılmasının sebebi aslında ekran kartları. Ekran kartları mesh tabanlı render. Şimdi böyle olduğu için, ekran kartı böyle olduğu için işte bütün oyun motorları, bütün üç boyutlu yazılımlar da bunun üzerine bina edilmek zorunda. Hızlı çalışsınlar diye.
Tabii.
Şimdi onun için Mesh'te şunu şi-, anlatmak istiyorum. Mesela bunun ekran kartına etkisi ne oluyor? Mesela çok yüksek bir mesh çizdiğim zaman ne oluyor? Çok low poly çizdiğim zaman hani ne oluyor? Nasıl hesaplanıyor ki? Bu bir fark yaratıyor biliyorsun. Hani ekran kartını bir zorluyor falan. Neye göre zorluyor abi bunu falan? Biraz onlardan bahset.
Şimdi onlara şöyle girelim.
<coughs>
Bir kere ekran kartı o anda ekranda bir şey çiziyor.
Evet.
İdeal durum ne? Bu çizme işleminin, görüntüyü elde etme işleminin bir bölü altmış saniyede bitmesi gerekiyor. Bu da bir bölü altmış yapıyor. bin altmışa bölsen kaç çıkıyor?
bin altmışa bölsek on altı nokta altı çıkıyor abi.
Heh, altı. Yani on altı milisaniye gibi bir süresi var. Yani ekran kartı işleme başladığı anda on altı milisaniye içinde işini bitirmesi gerekiyor. Her şeyi bitirecek.
Evet.
Buyurun efendim, resmi hazırladım. Bu resmi ekranda gösterebilirsin. O resim de alınacak, ekrana gönderilecek. O anda çizilecek ekrana.
Evet. Yani bu meshlerin hepsi çizilecek.
Buyur.
Dokusu, mokusu, gölgesi, mölgesi hesaplanacak ve saniyede altmış kere ekrana basılacak.
Evet, her şey dahil aynı. Basılması gerekiyor. Yani ekran kartının totalde on altı milisaniyesi var. Bu on altı milisaniye içerisinde tonla iş yapması gerekiyor. Şimdi tonla işin içerisinde ne var? üç boyutlu cisimlerin, yani vertexlerin projeksiyonu diye bir ana işlem var. Belki ekran kartının yaptığı ana işlem bu. Yani sen bir ekrana bakıyorsun, ekran iki boyutlu ama ortam üç boyutlu. Yani oyunun mantıksal karşılığı.
Evet.
Sen bunu iki boyutlu üzerinde nasıl görüyorsun kardeşim? Bir projeksiyon işlemi yapılıyor. Ekran kartının ana yaptığı işlem bu. Yani üç boyutlu cisimlerin iki boyutlu ekranın üzerinde nereye tekabül ettiklerini buluyor devamlı.
Evet.
Render denilen şeyin kökünde bu var. Projeksiyon.
Evet.
Yani yansıması gibi. Yani, e, hani, e, Hacivat Karagöz'deki şey var ya, gölge oyunu.
Hı hı. Hı hı.
Sanki onun gölgenin arkasında, yani ekranın arkasında, perdenin arkasında üç boyutlu bir dünya var. Ama arkadan onun iki boyutlu hatta yansımasını biz görebiliriz. Çünkü sonuçta ekran iki boyutlu ha.
Evet. Evet, doğru.
Heh. Ekrana sonunda sen mesela S V G A bir ekrana sen sonunda sadece iki boyutlu bir piksel listesi gönderebiliyorsun. Üç boyutlu bir data gönderemiyorsun. O zaman demek ki ekran kartının yaptığı ana işlem bu.
Gönderemezsin. Evet.
<laughs> Üç boyutlu olan dünyayı, bütün üçgenleri alıyor, bir projeksiyon işleminden geçiriyor. Bu projeksiyon işleminin de e, genel olarak iki parametresi var düşünün. Bir, kameranın matrisi. İki, dünyanın bütün üçgenleri.
Evet.
Yani dünyada, o andaki dünyadaki bütün üçgenler kameranın projeksiyon matrisiyle bir çarpılıyor, iki boyutlu sonuçlar çıkmaya başlıyor. Yani o zaman kamera buradan bakıyorsa, şu açıyla bakıyorsa falan gibi ve cisimler de şurada şuradalarsa bu ekranın şurasına tekabül eder. Bu onun önüne çıkar, şuraya çıkar.
Şu üç pikselle ifade edilir.
Bunların bu beş piksel ifade edilir.
Bu beş pikselle ifade edilir diyor.
Hatta oradaki rasterizasyon denilen işlem de yapılmış oluyor. Yani üç boyutlu cismin iki boyutlu da nereye, hangi pikselleri aydınlattığını bulma işlemi.
Evet.
Rasterizasyon işlemi. Bunun da arada ekran kartını çözmesi gerekiyor. Şimdi ekran kartı bunları çözerken nereye takılıyor? Yani iş bu on altı milisaniyede neler oluyor? Bir projeksiyon işlemi var. Bitti mi?
Clipping denilen bir şey var.
Evet.
Yani nereyi çizmeliyim? Mesela çok uzakta kaldı.
Yani belli bir uzaklıkta çizecek miyim?
Tabii. Aynen öyle. Mesela onu bir parametre, genel oyun motorunun tamamında yaklaşık aynı parametre isimleri kullanılıyor. Clipping far diye bir şey var. Yani en yani ne kadar uzağa kadar üçgenleri çizmeliyim?
Size var, far var falan filan.
Çok uzağa çizmeyeyim efendim.
Evet.
Ya kasmayalım biz gibi diye düşünüyor.
Evet.
Ya da çok kenarları çizmeyeyim gibi.
Evet. Veya gördüğüm yerin dışındakileri çizmeyeyim. Culling yapayım yani işte mesela.
Ha, culling yani öyle. Gördüğüm yeri çizeyim, görmediğim yeri çizmeyeyim. Şimdi sen görmediğin yeri çizmezse, e, görmediği bir şey yansımayı etkiliyorsa o zaman çizeyim falan. Arada kaldığı durumlar da var.
Hı hı. Evet.
Demek ki bak bunları hesaplaması gerekiyor. Yani neleri çizmek gerekiyor? Ekran kartı hesaplıyor. Sonra işte buradan arkasını çizmeyeyim, önünü çizmeyeyim. Bir de fog mog gibi ekstra şey var. Bunda da yine donanımsal fog diye bir şey var. Ekran kartı diyor ki şuradan sonrası e, sise gider.
Evet. Yani haze olur yani.
Aynen öyle.
Yavaşça maviye, kırmızıya, sarıya gider.
Tabii atmosfere gidiyor.
Evet.
Atmosfere yedir gibi bir şey.
Evet.
Gene mesela orada genelde beyazın bir tonu ya da mavinin bir tonu seçiliyor.
Evet.
Orada da bunu da ekran kartı hesaplıyor. Yani neler ne kadar yüzdeyle hangi üçgenler atmosfere yedirilecek.
Evet.
Hesaplayalım abi. Hesapladık. Bitti mi bitmedi. Texturing yapacak.
Evet.
Yani bir üçgeni projeksiyonu hesapladın. Ekranda iki boyutlu yüzeyde şuralar aydınlatılacakmış. Tamam. Hangi noktasına hangi resimdeki hangi piksel gelmeli? U V mapping işlemi yapıyor. Yani üçgeni önce iki boyutlu hesaplıyor.
Evet.
O iki boyutlu noktaların U V map dönüşümüyle resimdeki karşılıklarına geliyor. Oradaki pikselleri buraya koymaya başlıyor. Sen gerçekten de e, adamın yüzündeki kaplamayı görüyorsun. Yoksa üçgen görürsün orada.
Aynen öyle.
Kaplamayı yerleşmeye başlıyor. E bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi.
Daha gölge gelecek, shader gelecek.
Değil mi?
Tamam, screen space efektler gelecek.
Aynen.
Gelecek, gelecek, gelecek. En son sen final görüntüyü göreceksin.
Tabii.
İstiyorum ki mesh'i konuşalım. İnsanlar mesh derken, polygon derken, ekran kartı çizim yaparken altta ne terane dönüyor.
Hı hı.
Hani bunu bir bilsinler ki olaya bakışları değişsin. Hani ben niye low poly model yapıyorum? Niye high yapmıyorum?
Evet.